Öncelikle çok özür diliyorum. Yırtmak istiyorum bunu. Özür diliyorum tekrardan. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, Sayın Milletvekili Asu Kaya, sizinle gurur duyuyorum. Bugün bu tesettürümle ve ben CHP'liyim. AK Parti'den CHP'ye geçtim. Kim benim yanımdaysa ben onun yanındayım. Pınar Arslan ben, depremzede kadınım. Hem anneyim hem babayım. Çok acı bir yerden geldim. Bütün kadınların sesi olmak istiyorum. Bağırayım değil mi? Anneyim ve babayım. Ve Asu Kaya beni tanımasaydı belki bugün burada konuşma yapamayacaktım. Sesim oldu. Sayın Belediye Başkanımız Adıyaman Abdurrahman Dutdere'ye çok teşekkür ediyorum.